Aşıkın bir damla gözyaşı cehennem ateşini söndürür diyor Resulullah Efendimiz. Ağladığımız var. Ağlamak her şey. Rabbim yardım eder. Hem o darakta bezimiz yok. Bizim paramız, para, para lazım. Şöhret lazım. Ne yapacaksın diyor. Hepsini bırakacaksın. Dön Allah'a, Resulüne. Bunlardan bize fayda var. Size içinizde diyor, yoktur inşallah. Yeni gelen birisi var Allah. Aç para lazım olmaz olur mu? Vergimizi vereceğiz. Bank alınacak, şu alınacak, neler varsa onları orada ben vergimi vereyim, para yardım edin. Biz bunu demek istemiyoruz. Gavs-ı Azam'ın dediği gibi el kârda, gönül yarda diyoruz. Elinden çalış, aklından bir şey helal para kazan. Verici ol. Sadak malın sadakasını ver. Zekat ver bol bol. Sadaka ver bol bol. İşte bunlar bizi rahatlar, huzur buldurur. Rabbim de bu kullarına merhametli insanlar malından çoğulmuşsa hayır işlerinde kullanabilir. Zekatını tam verir. Şeyh Şibli'ye sormuşlar. Malın kaçta kaçını zekat verelim? Sizde mi diyor, bizde mi? Sizde nasıl, bizde nasıl? Evet. Siz de hesap edin malın kırkta birini fakirlere sadaka ver. Fakat sizde nasıl oluyor? Bizde öylemiş. Biz de malımızı ne varsa yılbaşında gördüğümüz zaman hepsini vermek, bundan geçim için ödünç para almak, çalışmak, onu bir de vermek, onu yemek. Bu diyor kimin şeriatı? <laughs> Böyle bir şey yok İslam'da. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh şeriatıdır.